Şu an yanımızda ünlü rapçi Esat Çorlak var. Bugün onunla bir sohbet gerçekleştireceğiz.
Evet,
Güzel Yalı'da dayının yeri Çaykolik Çay Evi'ndeyiz. Esat Bey merhaba.
merhaba.
Ee, yeni albüm hazırlıklarınız olduğunu duyduk.
Ge- Geçen hafta abim, abim çalışmaları da iyi gidiyor ama
Ee, peki ne zaman çıkacak albüm piyasaya?
eee, bu
Herkes heyecanla bekliyor.
mesela bu açtırık bu açtırık ya korona için biz yapamıyoruz. Evet, korona yapamıyoruz.
Koronadan dolayı yapamıyoruz. Peki korona ile ilgili bir şarkı yapacağınız söyleniyor.
Eee bu açtırıkla bizi sıkmaya başlıyor. Geçen hafta abim çalışmaya yapacağız herhalde.
Albüm çalışmalarına hız verdiniz.
Evet, evet işte özel.
Ee, peki kaç şarkıdan oluşacak albümünüz?
Ha, beş tane şarkı var. İyi abi.
Beş tane şarkı yeni albümde.
Evet.
Ee, bir tanesinden bize biraz söyleyebilir misiniz?
Ya şimdi biraz
Şimdi bu albümü bekleyen insanları da düşünmek gerekiyor.
biraz e, açtırık borcumda biraz geçen hafta yesebilirim.
Ama sizi seven insanlar bunu anlayışla karşılayacaktır Esat Bey.
Ya abi
Yani bize bir nakaratından
şimdi iki bin iki bin on altıda albüm çıkardım.
iki...
Ya i- mesela sokaklarda rap yaptık. E, o başta iki bin on yedide çalışma yaptık herhalde.
Evet.